7. bölüme özel bir konuğum var. Ta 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 tam. Küçük ablam benimle. Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk canım. İnanılmaz heyecanlıyım. Yani bu işler çok zormuş.
Hiç merak etme Büşüm, bendesin. Halledeceğiz. Alnımızın akıyla çıkacağız her konuda olduğu gibi.
İnşallah. <laughs>
Abla sana soruyorum. Sence ben seni neden konuk aldım?
Tabii ki güvendiğin için.
Aynen. Çünkü bu <laughs> hayatta artık kimseye güvenmemeyi öğrendim. Sadece canım kardeşlerim, ablalarım, büyük ablam ve küçük ablam iyi ki varsınız.
Ay canım benim. Sen de bebeğim.
Okey. Peki konumuz ne olsun şekerim?
O zaman konumuz herkesin en sevdiği dedikodu.
Dedikodu! Kan, ter, gözyaşı ve yargıya hazır mısınız? Acımayacağız. Kemiklerinizi kıracağız. <laughs> Neyse, okey. Ben Damla.
Ben Çağlar. Canımın Öyle Yapmıyoruz'a hoş geldiniz.
Canım Onu Öyle Yapmıyoruz'a hoş geldiniz. Abla hazır güvenden bahsetmişken soruyorum. İnsanlara kolay güvenir misin?
Hayır, hemen güvenmem tabii ki. İlk önce bir tanımaya çalışırım. Zaten ilk başta insanlara ben biraz soğuk yaklaşırım. Sonra tanıdıktan sonra içimden tamamen değişik bir Çağlar çıkar. Çok sıcak kanlıyımdır yani.
Aslında herkesin yapması gerekeni yapıyorsun. Yani başta kendini sınırlar çizerek koruma altına alıyorsun ve emin olduktan sonra karşıdakini içini açıyorsun. Peki o zaman soruyorum. İnsan ilişkilerinde, sosyal ilişkilerinde yani arkadaşlık ortamında çok fazla güvendiğin, uzun yıllar tanıyıp arkadaşlık yaptığın ve daha sonradan da sırtına hançerler yediğin, kazık yediğin insanlar oldu mu hayatında?
Tabii ki oldu Damlacığım. Bak bakalım sırtımda kaç tane yara izi var. Çukurlar, delikler, hançerler, <laughs> kırbaçlar, mızraklar. Sen şimdi bana güven meselesi olarak anlattın ya. Ben arkadaşlığa öyle bakmıyorum. Güven olabilir, olmayabilir. Hani kavga edersin, küsersin, barışırsın. Her şey olabilir ama ya tabii ki mesela ilk başta hani şey yapamazsın.
Ya sonradan da kazanılabilir mesela güven. Aynen.
İnanmazsın karşıdaki insana ama bir hareket yapar, güvenimi alır yani.
Ay ya güvenini boşa çıkarttıktan sonra da belki tekrar da kazanılabilir.
Ya belki de o da olabilir ama ben karşımdaki insanın gözlerinin içine baktığım zaman beni sevmesini isterim.
Yani.
Çünkü ben karşımdaki insanı gerçekten sevdiğim zaman her zaman sevilmeyi isterim. Ama beni sevdiğini, sevmediğini anlarsam benim için bitmiştir ya.
Ya sen evet. Sevilmediğin yerde durmuyorsun yani. Senin için mevzu sevgi.
Kesinlikle yani. Evet, benim için önemli olan sevgi, saygı.
Bence de. Benim için de yani sevildiğimi hissetmem lazım. Sevildiğimi bilmem lazım. Yani sevildiğimden emin olmam lazım. Ama olay ne biliyor musun bence abla? Hayatta hiç onay almamış, aslında hak ettiği de bu olan insanlara biz o kadar çok anlam yüklüyoruz ki, onları o kadar çok onaylıyoruz ki ya o hayatı boyunca hiçbir konuda hiçbir insan tarafından onaylanmamış <laughs> ve biz onu çok sevdiğimiz için, arkadaşımız olduğu için mesela onu onaylıyoruz, onaylıyoruz ve o karşıdaki insan bir zaman sonra gerçekten bunu bizim görevimiz de sanki kendilerinin de hakkı gibi görüyorlar yani.
Hı hı. Evet. Yapmak zorundayım. Evet, evet.
Damlacığım kısaca bizi kullanıyorlar.
Aynen. Bizi kullanıyorlar. Onları hayatımıza alıyoruz, çevremize sokuyoruz.
Aynen. Evet.
Zor günlerinde yanlarında olup iyi günlerinde destekliyoruz.
Kesinlikle.
Onlarsa seni beni genelde böyle basamak olarak kullanıp işleri bitince de tanımamazlıktan geliyorlar.
Çöp.
<laughs> Nanay.
Nay.
Boşuna dememişler ablacığım, körün gözü açılınca ilk bastonunu bırakır diye. Biz insanların hayatlarına dokunuyoruz. Sen de öylesin. Ya ben seni bildiğim bileli yani herkese koşarsın, illa bir yardımın olur.
Evet ben de.
Bilmiyorum yani. Biz insanların hayatlarına dokunuruz.
Senin de öyle.
Benim de öyle. Bu bizim misyonumuz, o aileden gelme bir şey olabilir. Yani çünkü öyle yetiştik.
Olabilir aileden de görmüş. Annem de öyleydi.
Annem de çünkü arkadaşlarına karşı aşırı bağlı bir insandı.
<laughs> Evet.
Yani bilmiyorum, biz böyle onların hayatlarına dokunup aslında onları böyle çok değerli hissettiriyoruz. Onlar çok iyi insanlar oldukları için değil bu arada. Yani hatta bence bayağı kötüler falan. <laughs> Yani aşırı kötüler.
Sonradan anlıyoruz.
Ondan sonradan anlıyorsun. Çünkü sevdiğimiz için görmüyoruz ama sonra fark ediyoruz ki aslında ne kadar kötülermiş. Neyse velhasıl yani kimseye prenses muamelesi yapmanın hiçbir anlamı yok. Herkes neyse herkese hak ettiğini vereceksin. Bu ay ben yemin ediyorum var ya 35 yaşımda sağ olsun <laughs> insanlar bana gerçekten herkese hak ettiği değeri vermeyi öğrettiler.
<laughs> Arkadaşlar. Ben de 40'tan sonra aldım onu.
İbebişim <laughs> 40'tan sonra hiçbir şey öğrenemeyenler de var.
Sen yine erken öğrenmişsin.
Onları da gördük. <laughs> Yansın.
<laughs> Onlar sonradan ergenliğini yaşamayan insan.
Okey, o zaman soruyorum ablacığım, tamam mı?
Evet sor bebeğim.
Senin en sevmediğin insan tipi nedir sosyal ilişkilerde, arkadaşlık anlamında? Böyle en gıcık olduğun insan tipi.
Sinir oldum evet. Benim en sevmediğim sinir olduğum insanlar böyle kendileri aslında çok güçlü olup da ama kendileri böyle etrafını ezik gibi gösteren, hiçbir şey bilmiyormuş gibi gösteren insanlar, böyle yardım muhtaç isteyen insanlardan <laughs> sinir oluyorum.
Ya buna güldüm niye biliyor musun? <laughs> Sinirlerim oldu. Sen duygusal manipülasyon yapan insandan nefret ediyorsun. Ya sen böyle başka bir insanı duygu sömürüsü yaparak
Evet. Duygularıyla evet evet. Evet. Kandırıyor bence.
evet, bak karşıdaki insanın manipülasyonla, duygusal manipülasyonla kandıran insanlara gıcık oluyorsun.
Evet.
Evet, güzel, bence doğru yani.
Peki Damlacığım sen neye sinir oluyorsun?
Ya valla ben genel olarak <laughs> insan sevmiyorum. Ama yok, şaka yapıyorum tabii ki. Ama illa bir şey söyleyecek olursam aptal insandan nefret ediyorum. Bak zerre tahammülüm yok aptallara.
Hmm,
Ben böyle düşmanım bile akıllısını seviyorum. Ya çata çatsa okey, gel karşıma koşalım.
alırım evet.
Neyse ne yani. Böyle sinsi sinsi bulunduğu kabın şeklini alanlar mesela.
Yılan.
<laughs> Böyle kaçak göçek oynayan köylü kurnazı tipler. <laughs> Güldürme.
Kobra.
Böyle başka bir de şey var bak, başkasının lafıyla iş yapan iradesiz kuklalar, tamam mı?
Ay.
Seni tanımaz etmez ama senin hakkında fikri var. Nereden var fikrin? Sen önce bir yanındakine bak mesela, anladın mı?
Evet.
Ya böyle kıskanç, küçük fikirli, küçük hesaplara gıcığım. Akıllı, farkındalığı yüksek insan seviyorum. Ben böyle etrafımda çok net bir şey söyleyeyim mi?
Zeki seviyorsun.
Kimin ne bok olduğunu anlayabilecek <laughs> kapasitede insan olmasını istiyorum etrafımda yani. Zeki insan. Benim mizahıma, esprime gülecek, beni anlayacak.
Gülecek.
Yani zeki olacak ya.
Mal bak gibi bakmayacak yani.
Yani aynen. O zaman sormadan duramayacağım. Siz etrafınızda ne tür insanlara gıcık oluyorsunuz? Böyle gerçekten sinirinizi bozan tipler nasıl tipler? Lütfen yorumlara yazın, merak ediyorum. Abla sen?
Ben de çok merak ediyorum, okuyacağım.
Aynen. Peki abla sana bir soru. Bir insan seni neden hayatından çıkartır sence?
Kesin benimle işi bitmiştir.
Yani okey tamam, o da var tabii ki, sonuçta hani günümüz dünyası menfaat ilişkileri ama <laughs> bence ben sana bir şey söyleyeyim mi? Seni bir insan neden çıkartır? Objektif olarak bakacağım.
Neden? Söyle kuzum.
Abla sen aşırı pozitifsin.
<laughs> Öyleyim maalesef.
Ya abi o kadar pozitifsin ki yani bak bu pozitiflik yani bence karşıdaki insanları rahatsız ediyor olabilir. Çünkü sen en kötü zamanlarda bile mutlaka pozitif bakabilecek bir şey buluyorsun ve hatta bu konuda beni kendimi geliştirmem için çok zorluyorsun.
Bulur. Evet.
Çünkü ben senin kadar pozitif değilim.
<laughs> Evet.
Yani ben biraz daha karamsarım hani.
Ay çok karamsarsın.
Ama sen gerçekten o kadar pozitifsin ki ve insanlar çok toksik ablacığım. Yani toksikler, <laughs> kaotikler ve kaosla besleniyorlar. Senin o pozitifliğin onları yemin ediyorum böyle tetikliyor olabilir. O yüzden bence seni hayatlarından çıkartmak isteyebilir.
Olabilir. Zaten bazen laf sokuyorlar, onu bile anlamıyorum.
Ya niye bu kadar mutlusun falan diyorlar değil mi?
Evet. Niye gülüyorsun diyorlar.
Niye gülüyorsun falan. <laughs>
Peki kuzum, seni niye çıkarırlar?
Ya doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar çünkü ben insanlara her zaman duymak istedikleri şeyleri söylemeyen bir insan olabilirim.
Çok dobrasın.
Yani bence benim bu şeyim de belki insanlara antipatik geliyor olabilir. Bilmiyorum. Yani objektif düşünmeye çalışıyorum. Yani kendimi eleştirmem gerekirse belki bu biraz karşı tarafa antipatik geliyor olabilir.
Olabilir.
Kendimi de çok gömemeyeceğim, kusura bakmayın, bir aslan burcu olarak.
<laughs> Lider.
<laughs> Yani yürek varsa canım antipatik bulmazsın. <laughs> Peki abla bir soru daha. Senin sence en toksik özelliğin ne? Yani kendindeki en toksik özellik sence ne olabilir?
Yavaş kaplumbağa gibi.
Evet gerçekten çok yavaşsın. Ya inanılmaz bir yavaşlık ve bak bu yani bir de çok pozitif olman da belki toksikleşebilir bir zaman sonra ya.
Olamıyorum, hızlı olamıyorum yani. Ben karşıdaki insan gıcık olabilir belki o yüzden bana. Çünkü sürekli bana ne gülüyorsun, ne gülüyorsun, ne gülüyorsun, ne gülüyorsun, ne gülüyorsun diyorlar.
Yani hani yeter. <laughs> Yeter be, bir şeye de ağla üzül be.
Evet. Niye gülüyorsun demek ne kadar kötü bir şey ya bence.
Ne kadar kötü değil mi? Ay, evet.
Evet.
Çünkü insanlar kötü diyorum sana.
Hayır, niye gülüyorsun diyorlar, ben hala <laughs> yapıyorum.
<laughs> Ya ben sana bir şey söyleyeyim.
Cevap veremiyorum çünkü niye gülüyorsun?
<laughs>
<laughs> Mutluyum lan anasını satayım, mutluyum. <laughs>
Say maşallah kızım, bunu yayınlamıyorum, nazar değmesin.
Evet evet. Yok yok, yayında bir şey olmaz bana.
<laughs> Bak bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Sen de bir şey değiştirmek isteseydin ne değiştirmek isterdin biliyor musun?
Ne bebeğim?
Abi sana laf sokulduğunda hiç anlamıyorsun ya.
Anlamıyorum.
Ya ben böyle deliriyorum. O an böyle sana laf sokuluyor ve ben böyle hani o an saldırıya geçmemek için apartta duruyorum ve sen çok geç anlıyorsun.
Evet. Sonradan geliyor sonradan. Sonradan. Evet. Hiç anlamıyorum. Ne geçime sonradan söylüyorsun da öyle anlıyorum.
Evet, neyse, okey. Peki sence sana sorayım. Benim en toksik özelliğim ne?
Bana sor.
Genel olarak toksikim diyor şu an.
<laughs> Sevmediğini sevmiyorsun Damlacığım ya. Yani bakışlarınla bile onun böyle yere gömüyorsun yani.
Sevemiyorum evet. Ya hiç politik olamıyorum.
O bakışlarınla ben anlıyorum senin o karşıdaki insanı sevmediğini o kadar iyi anlıyorum ki ve biz sürekli ablama sana yapıyorsun yapma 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 yapma. <laughs> Bak öyle bakma bakma bak.
Kaş göz, kaş göz, evet. Ya ben asla politik olamıyorum.
Evet kesinlikle olamıyorsun ya.
Asla. Olamıyorum ya. Çok isterdim ama olmak. Yani o sayede bütün işlerimi hallettirebilirdim yani herkese.
Evet.
Yani onun dilinden o Ayşe'ye Ayşe gibi, Fatma'ya Fatma gibi, işte Ali'ye Ali, Mehmet'e Mehmet gibi konuşmayı çok isterdim ama maalesef arkadaşlar ben politik olamadığım için böyle omurgasız, böyle wink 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 <laughs> oradan oraya savrulan tiplere de aşırı gıcığım yani, böyle hani kendini böyle iyilik timsali gibi gösteren aslında şeytani bir güç olan insanlara çok böyle gıcık oluyorum ya, bilmiyorum.
Ama bu dünyada onlar kazanıyor. Olamıyor. Melekler.
Politik olmayı isterdim.
Evet, abi de yapıyorlar yapıyorlar hani melek gibi gösteriyorlar ama onu çok da ben de bak sinir oluyorum ya.
Ha bir de şey var, bir dakika bak, bir de şey var.
Ne?
Dedikodu yapıyorsun. Mesela dedikodu yapıyoruz ya, şu anda bile dedikodu yapıyoruz, tamam mı?
Şu yapıyoruz yani evet.
Okey. Bunda hiçbir problem yok. Ondan sonra da neyse ya iyi kız aslında canım falan. E ne oldu?
Konuştu konuştu ne oldu?
Konuştuk, sanki temize mi çıkarttın kendini?
Evet ay sonra kendimi ben kötü hissediyorum biliyor musun?
Ay melake.
Ben ne kadar kötü bir insanmışım falan diyorum bunları düşünüyorum diyorum.
Ay senin bir kanatların eksik canım ya falan. Ay gıcık.
Gıcıklar.
Peki ablacığım o zaman soruyorum. Seni yoran insanları, seni hak etmeyen insanları hayatından çıkarttığın zaman ne hissettin gerçekten?
Ey özgürlük. <laughs> Gerçekten omuzlarımdan böyle bir yük kalkmış gibi. Bir de aramıyorsun zaten. Hani hayatlarında bir anlam katmıyor yani.
Bak çok enteresan bir şey değil mi bu?
Evet.
Bak kaç yıldır mesela vardı hayatında değil mi?
Yani. Hı hı. Abi, yok.
Çıktı ve
Yani sanki hiç olmamış gibi.
yani işte demek ki artık o senin hayatında şeyini doldurmuş, anladın mı? O frekansını doldurmuş.
Evet.
Artık sana bir şey katmıyormuş o insan zaten. İnsanların ilişkilerinde şöyle bir şey varmış. Mesela sen bir insanla çok iyi arkadaşsın.
Hı hı.
İşte 5 yıl, 10 yıl arkadaşlık yaptın ve bir şekilde bir sebepten dolayı onunla artık arkadaşlığını bitirdin. O senin artık hayatındaki misyonunu tamamlamış oluyormuş. Ve senin onu aramaman, yani senin onun eksikliğini hissetmemen aslında zaten o son zamanlarda sana artık bir şey katmamaya başlayan bir insan oluyormuş.
Evet. Zaten o gösteriyor o son zamanlar.
Değil mi?
Tabii canım gösteriyor hareketler, bakışlar, laf sokmalar falan böyle falan da filan.
Ha. Falan filan. Ay ay ay. Artık hadi eyvallah. Bay bay canım. Hadi yallah tazik.
Evet. Yallah sildik gitti, sildik gitti, sildik sil sil.
<laughs>
Dünyada yoklar.
Peki o zaman sana son olarak soruyorum ablacığım. Senin için sence gerçek bir arkadaşlığın olmazsa olmazı nedir?
O zaman bu benim için çok ciddi bir soru. Burada birazcık hani gülmeler falan azalsın. <laughs> Sessizlik, evet.
Sessizlik.
Benim herkesin bir problemi var Damlacığım, değil mi? Herkesin kendi çapında bir problemi.
Aynen.
Senin var, benim var, arkadaşlarım var, ne bileyim herkesin işte kısacası.
Evet, tabii ki. Yani. Aynen.
Ben arkadaşımla eğlenmek istiyorum. Ben bir yere gittiğim zaman kahkaha atmak istiyorum. Ben ne bileyim yolda yürürken, onunla yolda yürürken böyle konuşmaktan, gülmekten yolu şaşırmışız mesela.
Evet. Değil mi?
Öyle yapmak istiyorum. Yani kafeye gittiğim zaman ya da beraber tatile gittiğim zaman kakara kikiri istiyorum ya.
Evet. Hı hı.
Ben kısaca eğlenmek ve de kırılmayacak, alınmayacak.
Aynen. Ay ne düşündü demeyeceksin. Ay yanlış mı anladı demeyeceksin. Aynen.
Evet, yani kendim rahat olacağım. Rahat bir arkadaş.
Konfor alanın olacak değil mi?
Aynen, aynen. Peki sen söyle kuzum.
Yani işte klişe şeyler var. Sevilmek, sevmek, değer vermek, cart curt falan.
E tabii canım, onlar olacak zaten. Evet, evet.
Okey tamam. Ama ben şimdi bak şimdi böyle düşünüyorum. Çok uzun yıllardır çok samimi olduğum arkadaşlarım var ya mesela hani.
Evet.
Ya da böyle çok kısa sürede tanışıp yine çok samimi olduğum arkadaşlarım.
Evet.
Onlarla ilişkilerimi düşündüğümde sanırım bu işin püf noktası benim için yarışmamak ve yormamak. Yani hiçbir konuda birbiriyle yarış haline girmemek.
Hmm.
Mesela ben düşünüyorum bizim kızlarla. Ya biz hiçbir konuda yarışmıyoruz ha.
Evet.
Ya kaç yıl olmuş hani anladın mı?
Ki ben de tanıyorum. Küçüklükten beri.
Aynen yani hiçbir konuda birbirimizle yarışmıyoruz.
<laughs>
Birbirimizi yormuyoruz. Ya çok da farklıyız bu arada biliyorsun.
Evet, evet.
Hani birçok konuda da böyle hani atışıyoruz da.
Biliyorum.
Hani aynen.
Atışıyorsunuz, evet.
Öyle ya bilmiyorum ama düşünce kaldırıyoruz, yükselince alkışlıyoruz. Birbirimizin parlamasından rahatsız olmuyoruz. Tökezleyince birbirimizin koluna giriyoruz. Yani hiç trip bile atmadık birbirimize. Bak o kadar kavga bile ettik.
Evet, evet. Ay bak gerçekten bak trip de evet.
Ya bak kavga ettik biz şey kapılar falan çarpıldı yani hatırlamıyor musun?
Evet. <laughs> Hatırlıyorum.
Ama o zaman bile biz yani hani küsme şeyimiz olmadı ve birbirimizi hiçbir konuda hiçbirimiz birbirimizi kıyaslamıyoruz, fesatlanmıyoruz. Ve gerçekten bak şimdi sen söyleyince dikkat ettim, inanılmaz gülüyoruz ya.
Ben de çok gülüyorum sizinle.
Ya bak inanılmaz gülüyoruz. Yani bak o kadar saçma şeylere o kadar saçma şekilde gülüyoruz ki herkesi ve her şeyi ölümüne eleştiriyor. <laughs> Dünyanın en yegane yaratıkları olarak biz.
<laughs> Aynen.
Yani ama buna böyle deliler manyaklar gibi gülüyoruz falan. Ya o yüzden bak ben zeki hani zeki insan olsun bilmem ne.
Evet, evet, evet.
Çünkü bence gülmek ve karşıdakinin o esprisini yani işte kafa dengin olacak yani.
Ama bir de kafa dengin. Evet, kafa dengi olacak.
Aynen kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Ay ablacığım bugün benim için gerçekten unutulmaz bir an oldu.
Benim için de çok heyecanlıydı bir de.
Ya aynen.
<laughs>
Ama bugün bana vakit ayırdığın için ve benimle burada olduğun için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim kuzum her zaman.
Yani aslında biz bunları mikrofon arkasında sürekli konuşuyoruz.
Ama sürekli her gün evet bir saat iki saat.
Her gün konuşuyoruz. <laughs> Ya benim olan bir şeyin ablamın bilmemesi gibi <laughs> ihtimali ona göre diyor. <laughs> Yani o yüzden bugün aslında siz bize eşlik ettiğiniz için biz size çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Etrafınızda sevginizi hak eden ve sevildiğinizi hissettiren insanlarla olmanızı, hatta bu insanlarla etrafınızın dolup taşmasını diliyorum. Bir sonraki bölümü iple çekiyorum. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Öptük.
Öptük.